Bir parfümü sadece tasarımcı parfümü olduğu için kullanma. Parfümün üst notalarını ve alt notalarını kesinlikle sevdiğinden emin ol. Üst notalar, başlangıçta sprey şişesinin yanına geldiğinde kokusunu aldığın şeydir. Bunlar genellikle turunçgil, meyve ve bitki kokularıdır. Genellikle çok çabuk uçar, bu nedenle alt notları da kontrol etmek önemlidir. Alt notalar genellikle ahşap kokuları ve doğal kokulardır. Alt notaları beğenip beğenmediğini anlamak için bileğinin arkasına biraz parfüm sık, 20 dakika bekle ve parfümü tekrar kokla. Kararını gerçek bir parfüm mağazasına giderek ve yardım isteyerek de verebilirsin. Sadece şehirde dışarı çıkıyorsan, işe gidiyorsan ya da sahile gidiyorsan gündüz kokusu dene. Bir randevu planlıyorsan veya akşam yemeğine çıkıyorsan bunun yerine bir gece kokusu deneyebilirsin. Ambalaj üzerinde etiketler ara. Genellikle gündüz veya gece yazar. Açıkça yazmazsa genellikle paketlerin renginden anlayabilirsin. Parlak sarılar ve portakallar ilkbahar anlamına gelir ve genellikle gündüz kokularıdır. Koyu maviler, kırmızılar ve morlar gece kokusu olduğunu gösterir. Gece kokuları genellikle boyun bölgesine veya yakınına püskürtülür. Bunun nedeni, uzun süre dayanmaması ve daha hızlı bir etki isteyecek olmandır. Bu durumda, kokuyu daha iyi tutmak için seçtiğin bölgeye biraz ekstra nemlendirici uygula. Gündüz kokuları genellikle kalçalara veya dizlere püskürtülür. Bunun nedeni, gün geçtikçe yükselmeleri ve daha kalıcı olmalarıdır. Bu nedenle, kokunun daha iyi tutunması için tercih ettiğin alan civarında biraz fazladan nemlendirici kullan. Cildin güzel ve sıcak hale geldikten sonra parfümü daha iyi emer. Duş alırken veya banyo yaparken suyun sıcak olduğundan emin ol, böylece gözeneklerin açılabilir. Kokusuz veya çok az kokulu bir duş jeli veya sabun kullan. Parfümünün koku ile karışmasını istemezsin. Bu aynı zamanda cildini nemlendirmek için harika bir zamandır. Cildinin parfüme daha açık olması için bir krem veya yağ kullan. Saçını yıkaman da saçına parfüm sıkma planında sana yardımcı olabilir. Saçının yumuşak olması ve parfümü emmesi için saç kremi kullandığından emin ol. Ilık bir duş veya banyodan sonra cildinin kuru olduğundan emin ol. Bunu yapmazsan üzerine parfümü sıktığında parfüm tutunmaz. Özellikle dizlerinin arkası, boyun çizgin ve saçın gibi ulaşılması zor yerlere ulaş. Bunlar, nabız noktaları olarak adlandırılıp parfüm sıkılan, parfümün en üst düzeyde etki ettiği yerlerdir.
Duş sırasında nemlendirici sürmediysen kuruduktan sonra mutlaka uygula. Parfümün kuru ve pürüzlü olmasına kıyasla pürüzsüz ve yumuşak haldeyken cildine kilitlenme şansı çok daha yüksektir. Bir losyon veya vücut yağı en iyi sonucu verir. Eline az miktarda sür ve ellerini birbirine sürt. Sonra losyonu veya yağı ellerinle cildinin geri kalanına uygula. Bir başka harika seçenek de petrol jelidir. Parfüm, gözenekler yerine jel moleküllerine yapışacak, bu da kokunun daha uzun süre canlı kalmasını sağlayacaktır. Biraz uygula ve cildinin üzerinde yumuşat. Anahtar nokta, nabız noktalarına ulaşmaktır. Bunlar arasında, bunlarla sınırlı olmamak üzere, ayaklar, dizler, dirsekler, köprücük kemiği ve boyun bulunur. Parfümü uygulayacağın ve parfümün en etkili olacağı yerler buralardır. Doğrudan giysilere püskürtülen parfüm, özellikle güzel bir akşam yemeğine gidiyorsan uygunsuz görünen su izlerine neden olabilir. Parfüm ayrıca giysilerden çok, nabız noktalarında daha iyi etki eder çünkü moleküller ciltte doğrudan temas halinde etkileşime girer. Göğsünden veya vücudundan en az 12-15 santim uzakta tutman iyi olur. Başlığı vücuduna doğru çevir. Cildin spreyle ıslanırsa onu çok yakın tutuyorsundur. Bu noktalar, kan damarlarının cilde yakın olduğu yerlerdir. Bu noktalarda fazladan ısı vardır ve ısı havaya yükseldiğinden, kokun daha büyük olasılıkla fark edilecektir. En yaygın kullanılanlardan bazıları köprücük kemiği, diz ve boyun çizgisidir. Bir parfüm bulutu içinde yürümek yerine, spreyi tam olarak nabız noktalarına yönlendir. Spreyin etkinliğini artıracak ve kokunun çoğunu kaybetmene neden olmayacaktır. Parfümün sprey türü değilse parfümü bir nabız noktasına uygulamak için her zaman ellerini kullanabilirsin. Eline biraz parfüm sür. Ellerini birbirine sürt. Cilde nazikçe uygula ve küçük bir daire şeklinde nazikçe ovala. Alan kuruyana kadar giyinme. En az 10 dakika beklemeye çalış. Saf ve doğal yağlar parfümün kokusunu değiştirir, bu nedenle parfümlü bölgeyi ovmak istemezsin. Bileklerini parfüm uyguladıktan sonra birbirine sürtmek, tekrar tekrar uygulanan bir fikirdir. Ama bileklerini birbirine sürtmek parfüm moleküllerini parçalayıp kokuyu azaltır. Parfüm söz konusu olduğunda az kullanmak yeterli olur. Çok fazla yerine çok az sıkmak en iyisidir. Her zaman çantana bir şişe koyabilir ve yeterince güçlü olmadığını düşünüyorsan daha sonra uygulayabilirsin.
Kokular liflere tutunur, bu nedenle saçın uzun süre güzel kokmak için harika bir yerdir. Parfüm ayrıca şampuan ve saç kremi gibi saç ürünlerine de yapışarak kokunun daha da uzun süre dayanmasını sağlar. Spreyi tarak veya fırça üzerine püskürt. Ayrıca tarak veya fırçaya elinle veya havluyla da biraz parfüm uygulayabilirsin. Tarağı veya fırçayı saçına nazikçe sür. Sadece birkaç noktaya değil, her yere sürdüğünden emin ol. Saçına çok fazla sürmemeye dikkat et, aksi takdirde parfümdeki alkol saçını kurutur. O nabız noktası, inda damarlar cildine çok yakındır. Parmak uçlarının ucuna az miktarda parfüm sür ve kulaklarının arkasına sür. Parfümün kulaklarının arkasına yerleşmesi anında etki yaratır ve bu, gece parfümleri için en iyi noktadır. Boyun veya köprücük kemiği bölgende kemik yapısı nedeniyle çok fazla çukur bulunur. Parfümün dinlenmesi ve cildinle etkileşime girmesi için bolca yer sağlar. Ya parmak uçlarınla biraz parfüm sür ya da 12-17 santim uzaktan biraz püskürt. Sırt parfüm sıkmak için tipik bir yer değildir ama tamamen kıyafetlerle kaplı bir yer olduğu için parfümün dayanma süresi uzundur ve dışarı çıktığında o kadar da baskın olmaz. Elini uzat ve omurgandan aşağı doğru birkaç kez sık. Sırtına ulaşamıyorsan bunu senin için yapacak bir arkadaş da bulabilirsin. Dizlerin gün boyunca sürekli hareket ettiğinden çok fazla ısı üretir. Parfüm için iyidir ve gün geçtikçe kokuyu yavaş yavaş yukarı doğru hareket ettirir. Parmak uçlarınla dizinin arkasına biraz parfüm sür veya yaklaşık 12-17 santim uzaktan püskürt. Tıpkı dizlerin gibi dirseklerin de gün boyunca sürekli hareket eden ve ısı üreten nabız noktalarıdır. Dirseklerine parmak uçlarınla biraz parfüm sür veya 12-17 santim uzaktan püskürt. Burası parfüm sıkmak için oldukça garip bir yerdir ama parfümünün durması ve bir nabız noktası ile etkileşime girmesi için harikadır. Aynı zamanda giysiyle kaplıdır, bu yüzden koku çok baskın olmaz. Parmak uçlarına biraz parfüm ALV parfümü uygulamak için parmaklarını göbek deliğinin etrafında ve içinde gezdir. Cilt, farklı parfümlere farklı şekillerde tepki verir. Birkaç saat sonra parfümün kokusunu alıp alamayacağına dikkat et. Cildinin belirli bir parfüme olumsuz tepki verip vermediğini kontrol et. En iyi parfümler bile çok uzun dayanmaz. Bir arkadaşına veya aile üyene daha fazlasına ihtiyacın olduğunu düşünüp düşünmediğini sor. Çoğu zaman parfümünün kokusuna alışsan da güçlü bir koku yayabilir.
Üzerinde çok fazla parfüm olduğunu düşünüyorsan alkollü bir bez ve biraz el dezenfektanı al ve o bölgeyi arındır. Daha sonra kurutabilir ve parfümü yeniden uygulayabilirsin. Bu sefer çok fazla püskürtmemeye veya sürmemeye dikkat et. Bunun nedeni, ısı ve ışığın parfümün kimyasal yapısını değiştirmesidir. Parfümün kokusu değişir ve bu da randevu gecen için pek iyi değildir. Parfümünü saklamak için en iyi yer bir buzdolabının içidir. Diğer ürünler gibi parfümün de süresi dolar. Şişeyi açtığında keskin bir koku olduğunu fark edersen bu parfümünün çok eski olduğunun bir başka işaretidir.